İtiraf. Sana doğru uzanmayan kollar benim kolum değil. Sonunda sana varmayan yollar benim yolum değil. Seni söyler neyde kamış, belli ki sana susamış. Senin için açılmamış güller benim gülüm değil. Mısra coşup taşıyorsa, mana sözü aşıyorsa, bu can sensiz yaşıyorsa, yıllar benim yılım değil. Söz bir hırka varsa giyen, seni bilmez benim diyen, senin için dökülmeyen diller benim dilim değil. Celil nerede can yoldaşım, kesilmiş ekmeğim aşım. Onsuz sele dönse yaşım, seller benim selim değil. Seller benim selim değil. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.